Evet arkadaşlar, merhaba. Bir videoda yine beraberiz. İl dışından gelen bir Tiguan'ımız. Uzaktan biraz tarif etmeye çalıştık şöyle yapılsın diye. Sorun çözülemedi ve bizden destek istediler ve geldi. Bu araçtaki problem arkadaşlar sunroof su problemi. Biz Kuzenler ailesi olarak tek noktaya bakmıyoruz arkadaşlar. Suyun girdiği yere bakmak lazım, çıktığı yere değil. Biz bu arabada sunroof tahliyelerini, ek yerinde problem varsa ek yeri, arka tarafta sunroof hortum çıkışları, yani 4 tahliye çıkışı var arkadaşlar. 4 tahliyesi kontrol edecek. Hortumlarda problem varsa hortumları genişleteceğiz. Ek yerinde problemimiz varsa ek yerindeki problemi çözeceğiz. Sunroof lastiği ile ilgili problemi ise sunroof lastiğin ücreti biraz yüksek olduğu için lastiğe başka bir operasyon yapıyoruz. Lastiği değiştirmiyoruz ve çözüm üretiyoruz. Yanlış bir şey de söylemeyeyim. Üstten hava tutarak veya herhangi bir şey, kablo gibi bir şey sokarak, kılavuz sokarak eski 20 yıl önceki teknolojiyle bu işler yapılmaz. Biz Kuzenler ailesi olarak garantili yaptığımız işin arkasında işlemi tamamlayıp teslim ediyoruz ve müşterilerin hepsine söylediğimiz ortak sözümüz şu. İstiyorsanız yağmurlu havada aracınızı getirin. Beraber işlem bitiminde tecrübesini yapalım ve size teslim edelim. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, kalite tesadüf değildir.